Arkadaşlar yeni video ile sizler merhaba arkadaşlar, yeni videoda sizlerle beraber frambuaz ve ahududulu kokulu masalları inceleyeceğiz. Ee, gerçekten dedikleri gibi kokulu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu kitabı tüm kitapçılardan ve internet internet sitesinden belirli bir e, sitelerden alabilirsiniz. E, fiyatlar da çok uygun bu arada. otuz dokuz T L doksan kuruş e, bir fiyatı var. E, vanilyayı tercih edebilirsiniz. Ahududunu edebilirsiniz. Ahududu biraz daha kokusu iyi. Vanilyanın biraz e, iyi geliyor. Bu arada bu videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.